Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise sizlere sınırsız şekilde silah deseni, tava deseni, sopa deseni, araç deseni, erkek kıyafeti, isim değiştirme kartı, kısaca oyun içerisinde bedava ne verilecekse sizlere onları göstereceğim ve nasıl alabileceğinizi kısaca anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle şöyle bir Ramazan etkinliğimiz var, zaten yıldız toplayabiliyorsunuz. İlk yıldızda ise bir sopa desenimiz olacak. Zümrüt'ün gücü diye. Onun haricinde ise burada şu günlük görevlerle toplayabildiğimiz eşyalarımız var. Hemen şu bir tane alalım. Öncelikle arkadaşlar buradan aldığımız parçalarla mağazada takas yapabiliyoruz. İsmi neymiş? Buluşma jetonu. Şu anda bende 4 adet jeton var. Hemen şöyle bir günlük görevin alt tarafındaki mağaza butonuna girdiğimizde ise göreceksiniz burada mamamız var, altın otomatı var, elmas otomatı var, silah otomatı var, şöyle bir pingemiz var. Ve en altta ise bir bomba desenimiz var. 60 parçayla takas yapabiliyoruz. Onun haricinde ise yan tarafta premium mağaza var ve buradaki 3 ana ödülü bize göstermiyor. Ben şimdi size 3 ana ödülü de göstereceğim. 3 ana ödülümüz ise şöyle bir araba deseni, bir AK deseni ve bir paraşüt deseni olacak. Garena bunları bedava bir şekilde bizlere verecek. Gerçekten çok güzel olmuş. Onun haricinde ise buradaki erkek kıyafetini ise nasıl alacağınızı size göstereceğim. Gerçekten benim çok hoşuma giden bir kıyafet oldu. Şimdi ise o kıyafeti nasıl bedava alacağız sizlere onları göstereyim bir. Öncelikle böyle bir etkinliğimiz var. Buradaki işte 9 parçayı tamamlayaraktan erkek kıyafetine erişebiliyoruz. 3 jeton yaptığımızda silah otomat fişi, 6 yaptığımızda 2 otelliye, 9 yaptığımızda ise erkek kıyafetini alacağız. Hemen şöyle bir çevirmemizi yaptık. Şu anda 3 parçamızı tamamladık ve 2 tane silah otomat fişimi aldım. Onun haricinde ise bir de oyun içerisinde isim değiştirme kartı var. Ona nasıl alacağınızı şimdi size göstereyim. Bu etkinlikten çıkayım hemen. Şimdi takvim tarafından etkinliklere girdiğimizde Ramazan etkinliğine girip en alt tarafta, bu değil onun bir üstündeki. Burada ise 5 arkadaşın oyna ve bedava isim değiştirme kartını al. Şu anda 5 tane mevcut. Bunu da alırsam 6 tane olacak. Gerçekten Garena bu aralar isim değiştirme kartı konusunda çok bonkör davranıyor. Yani eskiden böyle değildi. Yıl içerisinde bir veya iki tane falan dağıtırlardı.
Evet arkadaşlar, şimdi ise hiç unutmadan oyun içinde bir de tava desenimiz olacak. Size hemen o tava desenini de göstereyim bir. Gerçekten tava deseni benim hoşuma gitti. Tava desenimiz ise büyük gün giriş ödülü olarak verilecek. Böyle bir tava desenimiz var. Zümrüt çiçeği diye. Yine gayet güzel ve sade bir tava olmuş. Evet arkadaşlar, etkinliklerden sınırsız şekilde alabileceğiniz hediyeler bunlardı. Dilimin döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz videolardan her an siz haberdar olun. Diyelim ve videomuzu burada noktalayalım.